Evet, herkese selamlar. Ben Yusuf Ziya. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video çekimine devam ediyoruz. Seri video çekimlerindeyiz. Saat gece beş civarlarındayız. Bu yüzden birazcık sessiz konuşmak zorundayım. Sesim az çıkıyorsa kusura bakmayın. Bir test kaydı almıştım. Hani orada sesim normal geliyordu bana. Siz de yorumlarda belirtirsiniz. Şimdi bugün konumuz bir önceki, yani siz muhtemelen bunu bir önceki video olarak izlediniz ya da bir sonraki video olarak izleyeceksiniz. Bu kitaptan Sürüdışı Mantık, Mark Homer yazarı kitabından ilham alınarak çekiyorum. Böyle ben dediğim gibi farklı farklı kitaplardan hani kendi düşüncelerimi, kendi yorumlarımı katarak güzel konu başlıkları buluyorum çünkü. Ve bu konuda da içeriklerimi oluşturmak istiyorum açıkçası. Hem kendim bilgi tazelemiş oluyorum, hem de faydalı bir içerik çıkartabileceğimi düşünerekten bu içerikleri yapıyorum. Ve şu ana kadar da sizlerden gelen geri dönüşler bu konuda çok olumlu. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Şu anda bu videoyu çekerken tam kırk beş abonemiz var. Ben inanıyorum daha da iyiye gideceğiz. Yakında Shorts, işte TikTok gibi platformlarda da e, bu video ayarları ile ilgili şey yapabilirsem, bu arada birazcık da-, dargınlık, da, afakanlar bastı. Odamın camını da kapatmak zorunda kaldım. Neyse, konumuza geri dönelim. iki dakikadır boş muhabbet yapıyor olabilirim. Satmak kolayken kokuşabilir. Yani elinizde bir ürün var. Hızlıca satabilirsiniz. Karınızı alabilirsiniz. İşte yatırımın, yatırımlarınızı, vakit, nakit yatırımlarınızı kazanca çevirebilirsiniz. Ama siz bunu tercih etmediniz ve belli bir zaman sonra bu popülerliğini, işlevselliğini yitirdiği için küflü ekmekten farksız olur. Ya da çürümüş etten farksız olur, olabilir. Ne demek bu? Şimdi bir dönem sürekli böyle işte e, eğitimler, e-ticaret eğitimleri böyle işte millet hani çok büyük paralar kazanıldı. İşte herkes bir eğitim satayım, e-ticaret eğitimi satayım kafasına girdi. Ama şu anda yeni çıkan e-ticaret eğitimleri o kadar kazandırmıyor. Hani örnek gibi gibi. Bakalım burada ne not almışım ben. Bir iş modelini satmak ne kadar kolaysa, yani sizin bir iş modeliniz var. Bu iş modelini satmak, yani karşınızdaki insana devretmek ne kadar kolaysa. Ben bir tekel bayiyi ele alacağım bu sefer. Hani bunlar metafor, tamamıyla benzetme. O kadar çekicidir. <coughs> Şimdi şöyle düşünün. İşte bir tekel bayi e, günde on bin lira ciro yapıyor. Aylık üç yüz bin ciro yapar. Siz şimdi bunun yüzde onunu kar diyelim. otuz bin lira. Bir anda yani siz dediniz ki işte otuz bin lira kar eden bir yer. İşte ben yüz bin liraya devrediyorum burayı. Dediğiniz anda adam diyecek ulan beş aylık karı geri kalanı bana kar. İçerideki malzemeler falan. Yani hani bir çekicilik. Bu çekicilik oranı ne kadar yüksekse siz o ürünü, o iş modelini o kadar rahat devredebilirsiniz. Ben de bunu e, kullanarak Shopify mağazamı satmıştım zamanında. Yüksek bir meblağa satmıştım. Yani yaklaşık olaraktan şöyle söyleyeyim. Benim o dönem üç ay yok iki buçuk üç aylık cirom karşılığında mağazamı satmıştım. Başka bir iş modeline geçecektim. Hani oraya yapacağım yatırım arta kalan da güzel bir hissem vardı. yüzde kırk bandında düşmüştü. Ben de sattım. Hani uğraşmak istemediğim için biraz da sattım. <coughs> Biraz rahatsızım arkadaşlar, kusura bakmayın. E tabi adam da hani aşağı yukarı e, satış rakamlarını verince iki buçuk aylık ciro deyip almıştı mesela. O zaman bayağı reklam giderleri falan yapmıştım. Bayağı güzel yatırımlar yapmıştım. Yani gibi gibi. Ama biz tekel bayi örneğimize geri dönelim. Sürekli buraya yapılan yüklenmeler o sektöre mesela işte herkes tekel bayi açmaya çalışıyor. Hatta tekel bayi demeyelim, çiğ köfteci diyelim. Çünkü bir dönem sürekli çiğ köfteci açıldı. Benim bulunduğum sadece sokakta bile üç tane çiğ köfteci vardı. Eski evimin olduğu yerde üç tane çiğ köfteci vardı. Bir sokakta üç tane çiğ köfteci nedir anasını satayım. Sürekli işte düşük maliyetle giriyorsun, giriyorsun. İşte herkesin ağzına aynı şey. Düşük ma- düşük maliyetle giriyorsun. E işte günde on tane, yüz tane dürüm satsam işte şöyle bir çekicilik var. Hani fark ettiniz değil mi çekicilik? Düşük maliyetli giriş gibi. Ama ilk çiğ köfteciliği yapanlar, ilk çiğ köfte franchise'larını alanlar malı götürdü. Son girenler cayır cayır battı. Aynı muhabbet güzellik merkezlerinde de oldu. İşte bu yapılan yüklenmeler arzı arttıracak ve sizin iş modeliniz bir anda aranan adam olacak.
E, tale, evet, arzı arttıracak ama talep aynı oranda şey yapmayacak ya da tam tersi. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Talebi arttıracak. Talebi arttıracak. İşte ürününüzün değeri, yani iş modelinin değeri bu diyelim. Böyle yükseliyor. Bir anda patlama oldu. Bir anda talep uzaya gitti. Değeri arttı. E sonra ulan millet kapatıyor. Ne oluyor anasını satayım dedi ve buradan aşağıya. Zortingen. Bu sefer çiğ köfteci talebi azaldı. Ama ya giriş maliyeti aynı. Ama insanlar batıyor. Talep azaldı. Sektör düştü. Umarım anlatabilmişimdir. Ve biraz da hani bu şeydir. Ee, bir iş modelini satmanın, satmayı kolay hale getirmenin bazı yolları vardır. Yani öncelikle bir iş ne şekilde, hani neye göre hani insanlar o işe girer. Mesela en basit örneğinden her tarafta erotik shop göremezsiniz. Neden? Çünkü e, cinsellik bizim insanımız açısından bir tabudur. Yani şu aralar in- internet üzerinden sipariş veriyor insanlar genel olarak. Yani çok fazla insan erotik shop'a gidip de bir şeyler almaz. Hani o oralarda falan da hani ne satabilirim, ne yapabilirim şey yaptım için hani oralarda o işleri yapan insanların dükkanlarının yakınlarında falan da gezdim. İşte bir birkaç diyaloğum oldu tabii ki de. Oradan biliyorum. Adam diyor işte abi diyor ya diyor telefonla arıyorlar diyor. Ya diyor işte diyor internet sitesinden diyor sipariş geçiyor. Ben diyor satışların birçoğunu öyle yapıyorum diyor. Gizlilik çünkü neden? Bizim açımızdan cinsellik bir tabu. Bu da işte en basitinden işte bizim oğlanın çiğ köfteci dükkanı var demek var. Ya da bizim oğlan çiğ köfteci. Bizim oğlan işte takma dalga satıyor demek var. Yani erotik shop işletiyor demek var. Yani bunu dört maddede birleştirelim. Bir numara din. İşte dini inanışlar, dini inançlar, dini tabular. Bu bir sektöre girmeyi kolaylaştırabilir, zorlaştırabilir. Biz Türkiye, ben Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorum. İşte yüzde doksan beşten fazlası Müslüman. Ben de dahil. Elhamdülillah Müslümanım.
Zina dinimizce ne yani şey yasak. E böyle olunca otomatikman bir erotik shop'un açılması, etrafındaki insanların tutumu vesaire falan sıkıntıya giriyor. Ama çiğ köftecide böyle bir şey yok. Çiğ köfte yemek haramdır diye bir şey yok ya da günahtır diye bir şey yok. Böyle bir şey yok. İki numara, kültür. O toplumun kültürü. İşte Türkiye'den gidiyoruz. Türk kültürüne göre hala da hani e, bir eczaneye gidip bile korunma yöntemi olan, kibarcasını söyleyeyim ya da ne kibarcası söyleyeyim, yani direkt tıbbi adını söyleyeyim. Yani bir eczaneye gidip bir paket prezervatif alabilir miyim bile denemediği bir yerde, bir kültürde, bu aslında Türk kültürüyle alakası yok. Hani birazcık yanlış bir kelime kullanmış oldum ama yaşadığımız coğrafyada bu bile mit. Ne yazık ki. Yani bir erotik shop'un e, bir bireysel satışı ne kadar şey olabilir? Ama çiğ köftecide böyle bir şey yok. Zaten hani e, doğu kültürü işte e, çiğ köfte, yani çiğ köfte anasını satayım. Zaten kültürde olan bir şey. Üç numara, alışkanlıklar. Bir iş modelini güzelleştiren, ilginç hale getiren yegane şeylerden <coughs> birisi insanların alışkanlığıdır. Şimdi gene aynı örnekten gidelim. Zaten anasını satayım o kadar böyle hani cinsel yaşantısı çok yüksek, böyle bir ritimde, bir düzende olan bir ülke değiliz. Bunu ben söylemiyorum. Bunu araştırmalar söylüyor. Ha, başka bir, ben ortalama verileri kullanıyorum bu arada. Ama her insan neredeyse haftada bir minimum çiğ köfte yiyor. Bu bir alışkanlık haline geldi. Öğrenci yemeği bu arada. Hani tam bir öğrenci yemeği çiğ köfte. Çiğ köfte dürüm. Abi bir çiğ köfte dürüm ayıramaz. Bir yerden bir yere gidecek oluyorsun. İşte şuradan bir çiğ köfte dürüm alayım diyorsun. Bu bir alışkanlıktır. Dört numara. Milli ruh inanışları. Şimdi bunun <coughs> Yani milli ruh inanışı dediğimiz gene aslında birazcık da kültürle alakalı. Yani bizim geç, yani daha böyle yeni yeni oturuyor bazı şeyler. Yani biraz daha zamanı var iki sektör arasında. Yani bahsettiğim işte shop örneğiyle çiğ köfteci örneği arasında. Yani bu, bu biraz da e, mit konusu diyebiliriz. Birazcık e, çeviren abimiz şey çevirmiş olabilir. Hani milli ruh inanışı olarak çevirmiş bunu. Açıkçası bu an ben burada notumu alırken de yanına ekstra bir not düşmemişim. Kusuruma bakmayın. Dediğim gibi biraz da yorgunum. Bir de bakayım. Hı. Bir sektörün kokuşma işaretleri. Yani bir sektör nasıl küflü, hani çürümüş et kıvamına gelmiştir. Bunu nasıl anlarız? Aslında bunu bir, bir önceki videomda ya da işte bir sonraki videomda anlatmış olacağım. Biz gene de sekiz maddede hızlı hızlı geçelim. bir numara. Sürdürülemez yüksek kazançlar. Yani sürdürülemiyor artık, yani işte bin lira kazandım, bir sonraki iki bin lira. O kazancın sürekli olmadığını bilirsin. Bu birazcık da bunu kafanıza kodlarken saadet zincirlerinin kazançlı, kazançları gibi düşünebilirsiniz. Bir yerden sonra patlar bunlar. Yani illa sıfıra düşmesine gerek yok. Kazançlar gitgide düşer gibi. Eski karlılığınızı, eski harcadığınız vakti nakite çevirme oranını ya da nakdinizi daha çok nakite çevirme oranını kaybedersiniz. Rekabet vardır bu işin içinde. Birçok nedeni vardır. iki numara. Ünlülerin ve kitlelerin desteği. Ee, bunu şöyle şey yapalım. İşte bir dönem böyle reklamları, işte ünlü insanları çıkardılar. İşte şu borsaya gelin, buraya gelin. Böyle hani pompalama yaptılar. Ne oldu? İnsanların parasını yok ettiler. Adam kaçtı gitti, bilmem ne oldu falan filan. Bir tomar dalga dümen oldu. Bunu da herkes yapıyor bu arada. üç numara. Popüler kültür haline gelecek kadar pompalanıyorsa. Artık bu bir e, popüler kültür öğesine çıkmışsa, aslında ikinci maddeyle çok bağlantılı bir nokta bu. O yüzden daha fazla açmaya gerek yok. dört numara.
Çok ucuz. Yani giriş çok ucuz. Çiğ köfte örneğinde verdiğim gibi. Giriş maliyeti çok ucuz. Ama kazançlar gitgide azalıyor. İleride bahsedeceğim bir tane konulardan birisi, bu da buna birazcık örnek ama orada daha farklı bir dümen söz konusu. iki bin sekiz mortgage krizi. İnsanlara düşük orandan kredi verildi. Kredi pompalandı. Televizyonlarda orada burada yapıldı. Ama sonra ne oldu? Ayarlanabilir faiz oranlarıyla başka senetler satı, başka türevler, başka mortgage'lar satıldı. E bir zamandan sonra temerrüde düşünce insanlar, bankalar iflasa kadar gitti. Kaç tane banka iflas etti o dönemde. Bir dünya krizine neden oldu. Bizde de neredeyse <coughs> mortgage çılgınlığı başlayacaktı ki insanlarımız çok şüpheci olduğu için başlayamadı. Hani ha biz de çok etkilendik o krizden. iki bin sekiz krizinden çok etkilendik ama hani bir Amerika etmedik. Duygusal çekicilik. Artık siz e, para parayla birlikte duygusal anlamda çekicilik duymaya başlarsınız o sektöre. Mesela bir spor, e, herkes şeydir, e, spor salonu açtığı dönemlerde bir sporcunun spor salonu açması gibi düşünebilirsiniz bunu. İlk, tek, yani işte bu sektörde ilk biziz. Şu kısmıyla ilk biziz. Bu, bu sektörün tek şunu yapan biziz tadında ama aslında altı doldurulamaz argümanlarla gelinen kavramlar. İşte en düşük maliyetli e, franchise'ı biz veriyoruz. Landmark gibi. Ama aslında işin içine girdiğinizde o şirketin daha böyle hani şeyi olmadığını görüyorsunuz. Aslında rekabetçi bir şirket bile değil. Gibi gibi. Altı doldurulamıyor. yedi numara. İşte çabuk ol yoksa kaçıracaksın. Bunu e, forexçiler çok şey yapıyor. Şimdi ben bir fin- finans sektörünün içinde olduğum için beni sürekli arıyorlar. İşte altında şöyle pozisyon var, kaçıracaksınız. İşte yüz dolarla gelin, işte bin dolar yapalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Ya kardeşim, bir yerde kaçtığı falan yok. Altında bugün yüz dolar, bin, yüz dolar, yüz dolar yüz elli lira olur, yüz elli dolar olur, iki yüz dolar olur. O orada zaten. Ben onu bir daha yakalarım. Hani hep böyle pompalama, hep böyle bir gaza getirme. Ve bunu, bunun dozajı ne kadar artarsa siz o sektörün o kadar şişkinliğe ulaşmış olduğunu anlayabilirsiniz. Yani sektörün kokuşmuşluğuna. Şöyle söyleyeyim. Eskiden bana günde üç dört tane firma arıyordu. Ne oldu? İnsanların Forex'te paraları gitti. İnsanlar daha az Forex'e giriyor. Beni şu anda iki haftada falan bir şirket arıyor. Ya. Ne oldu? Eskisi kadar bulamıyorsunuz değil mi? İnsanları ters işlemlere soktunuz, paralarını aldınız. Şimdi şirketinize e, komisyon, spread alacak adam bulamıyorsunuz. Kaç tane firma kapandı? Gibi gibi. Bundan iki sene önce pandeminin ilk döneminde herkes evdeyken size şöyle söyleyeyim. Ben telefonumu kapatmadan işlem yapamıyordum. Çünkü sürekli arıyorlardı. Sürekli arıyorlardı. Yani abartının böyle sektörde abartı olan her yerden uzak durun. Ha diyeceksiniz ki işte sen her zaman bunları yaptın mı? Yo, benim de burada hatalarım oldu. Benim de hatalarım oldu. Zaten şöyle söyleyeyim. Buradaki bir tane maddede benim bir hatam var. Ben hala ceremesini çekiyorum. Ama bana da muhteşem bir ders oldu. İnanın şöyle söyleyeyim. Hata yapmadan öğrenemezsiniz. Ama hayat her hatayı yapacak kadar da uzun değil. Bunu da unutmayın. Haydi herkese bol şans. Görüşmek üzere.